Sayın seyirciler, kıymetli takipçilerim, burası Payas sahili. Daha önce bir bahar, hatta kış içine çekmiştim. Çiçekler açmış. Evet, görüyorsunuz. Sonbaharın içindeyiz. Evet, havuzda su yok. Az önce biraz yağmur serpiştirdi. Yakında bir düğün merasimi var. Anlaşıldığı kadarıyla müzik ilahi midir? Arapça olması lazım. Ee, sesi geliyor. Evet, maşallah. Çiçekler açmış. Şöyle gösterelim size. Şöyle çiçekleri yakından biraz daha göstereyim. Evet. Maşallah. Az önceki yer ıslayan yağmur da bunlara güzel yaramış. Evet. Yağmur hayattır. Evet, güzel bir mekan. Öncekine göre daha temiz buldum. Evet. Akşamları gelip oturulabilecek, dinlenebilecek bir alan. Evet, Kedi Efendi sen ne diyorsun? Kedi Efendi başka bir şeyin peşinde. Hayırlı akşamlar. Kedi Efendi, Kedi Efendi başka iş peşinde. Evet. Bunlar da görmüş olduğunuz muz ağacı. Bitkisi daha doğrusu. Tabi burada açık alanda muzlar olgunlaşmıyor. Çıkıyor salkımı birazcık sonra olgunlaşmadan kışa yakalanıyor ya da olsa da çok nadir. Evet arkadaşlar. Hatay Payas'tan herkese hayırlı akşamlar diliyorum. YouTube kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz memnun oluruz. Herkese saygılar sunuyorum. Sağlık, mutluluk, huzur ve esenlikler. Hoşça kalın.